Teyzem.
Çok iyiyim, soran sağ olsun.
Ay teyzem al güzel fasulyen.
Fasulye satayım.
Al teyze.
Canım arkada benim. Tüh.
Teyze,
Al, başka bozulmak. Al teyzeciğim.
Bugün eve git.
sen bugün kaçta eve gideceksin?
Ben mi?
Aha.
Birazdan gideceğim, namaz kılacağım.
Namaz kılacaksın.
Ah canım.
Tabii.
O zaman sen bize bugün eve erken git.
He.
Dua et.
Ya ben hep yoldan sen kuşlara da ediyorum. Allah siz... O, nasıl, ne zorun var oha
Dua et.
Ah.
karşı?
He?
Hı.
Ne derdin ne var, ne derdin?
Bizim derdimiz ne biliyor musun? İyi insan olmak ve mutlu olmak, başarılı olmak.
Mutlu olma. Çoluk çocuğunuz var mı?
Çocuğumuz yok.
Niçin?
He?
Niçin?
Olacak inşallah.
Allah'ım hayırlısını ver.
Bütün evlatlarımıza dua edelim teyzeciğim.
Amin. Amin.
Bütün duacıyım ben. Cenab-ı Allah, yani şey etmem, kendimi bir iyi görmüyorum ama duam da kabul oluyor, bedduam da oluyor. Yani çok yerlerde
İnşallah.
Benim eski sevgiliye bir beddua etsin o da.
siniyorum, sinem. Çok, çok dua edeyim, çok.
<laughs> Teyzeciğim. Teyzeciğim beni aldattı. Sen ona bir beddua ediver benim eskiye.
Onu Allah aldatsın, o seni aldattı.
Evet evet teyze
Ha?
Ya ne güzel söyledin.
vallahi aldatsın.
Onu Allah hiçbir yerde güldürmez.
Aldatsın teyze.
Onun perişan hali var.
Güldürmesin teyzeciğim amin.
O ne kadar büyük günahtır.
Ya bak bak bak.
Evet evet.
Ya o ne kadar büyük.
Teyze gözleri ne güzel maşallah.
Sağ olasın ama gözlerim görmüyor daha.
Ya.
Olsun.
Yaşlandım herhalde ondan oldu.
Kaç yaşındasın teyzeciğim?
80, 86.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
86.
Çok tatlısın.
Hadi Allah sizden tatlı diyelim.
Allah'a emanet ol teyze.
Allah sizi tatlı etsin. Çok mutlu etsin.
Amin.
Sağ ol teyzem.
Çok sağlık versin. Allah yollarınızı açık etsin. Dilediğinizi, istediğinizi Rabbim size göğden yandı.
Amin.
Allah razı olsun.
Hiç zahmetsiz, çilesiz.
Amin. Amin.
Çok hayırlı günler versin.
Allah razı olsun teyzeciğim.
Allah güle güle gidesiniz, mutlu mutlu olasınız.
Teyze, bu o kadar çok dua edersen ben daha dayanamayacağım, daha fazla vereceğim.
Aman lütfen çok ver. <laughs>
Vallahi dayanamayacağım.
Ay canım benim.
Oy senin kurbanım var. Bak ben bu yazın buradayım.
Sen benimkine bir
Ben kimseyi
Ha.
beddua daha yolla
pek tanımıyorum ama.
Ne?
teyze. İçten kalben.
Ben bu yazın burada, daha buradayım.
Evet.
Tamam, ben o zaman sana her geldiğimde böyle veririm.
İnşallah Rabbim nasip etsin. Bol bereket, sağlık, huzur. Cenab-ı Allah seni hiçbir yerde unutmasın.
Teyzeciğim ayrılmadan benimkine bir beddua daha yollayalım.
Allah razı.
Onu Allah'ın bedduasını, onun Allah verir bedduasını kızım.
Amin. Amin teyze.
Öyle işlere Allah yarar, hiç yanaşmaz.
Evet. Evet Allah belasını doğru.
Canım benim.
Hadi.
İyi bak teyzeciğim.
Allah razı olsun.
Bir isteğin var mı teyze?
Çok sağ olun, Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ ol teyzeciğim.
İsteyemi verdiniz, daha ne isteyeyim ben?
Bugün
Canım.
Ben bunu şekerimi alırım, yağımı alırım, ekmeğimi alırım, daha ondan büyük isteyeyim de.
Allah razı olsun.
Ay canım benim.
Sizden de.
Bugün eve en azından fazla dolaşmazsın, erkenden eve gidersin.
Ay evim ha buradadır, ben yerde değilim.
Tamam. Tamam teyzeciğim.
Hadi güle güle yoluna.
Hadi Allah razı olsun.
Yeni televizyon aldın, otur sorarım sana telefonu.
Evet.
<laughs> Hadi güle güle.
Çok sağ ol teyzeciğim.
Siz de sağ olun.
Allah razı olsun.
Nerelisiniz?
İstanbul'da doğduk ama Çorumluyuz. Allah'ın Çorumlusu.
Ben de, yok estağfurullah. Ya Allah.